Üçüncü kraniyal sinir felçleri ya da üçüncü sinir felçleri günlük pratiğimizde e, nadir de olsa karşılaştığımız durumlardır. Öncelikle üçüncü sinir nedir? Bu konudan bahsetmek istiyorum. Üçüncü sinir bir kraniyal sinirdir. Peki kraniyal sinir nedir? Kraniyal sinirler doğrudan beyinden köken alan ve hedef organa sinir uyarısı götüren sinirlerdir. Doğrudan kök, beyinden köken alan bu kraniyal sinirler on iki çifttir. Bu on iki çift sinirden üçüncü sinir, dördüncü sinir ve altıncı sinirler gözümüzün etrafında bulunan ve göz hareketlerimizi sağlayan altı tane kasa sinir uyarısı götürmektedir. Üçüncü kraniyal sinir bu sinirler içerisinde bu altı kastan en fazlasına sinir uyarısı götüren sinirdir. Örneğin gözümüzü yukarıya baktıran kas, gözümüzü aşağıya doğru baktıran kas, gözümüzü burun tarafına doğru içe doğru baktıran kas ve gözümüzü yukarı ve içe doğru baktıran kaslar üçüncü kraniyal sinir tarafından uyarılmaktadır. Bunun dışında gözümüzün iç kısmında bulunan ve göz bebeğini büyüten ve küçülten iki adet kas vardır. Bunlardan da göz bebeğini küçülten sfinkter pupilla kası dediğimiz kası uyaran da üçüncü sinirdir. Peki üçüncü sinir felci olduğu zaman kişide nasıl bulgular ortaya çıkıyor? Üçüncü sinir felci durumunda kişinin gözünü dışa baktıran sinir farklı bir sinir olduğu için kişinin gözü dışa doğru kayabilmektedir. Bu sık görülen bulgudur. Bunun dışında göz kapağını kaldıran kas da üçüncü sinir tarafından uyarıldığı için kişide göz kapağı düşmesi de görülebilmektedir. Tipik olarak göz kapağı ani olarak göz kapağı düşmesiyle ve göz kapağını kaldırdığımız zaman kişinin gözü de dışarıya doğru kaymışsa bu kişide üçüncü sinir felci olma ihtimali oldukça yüksektir. Üçüncü sinir felci hangi yaş grubunda ortaya çıkıyor? Her yaş grubunda ortaya çıkabilen bir durumdur. Doğumsal travmalara bağlı olarak, çocukluk yaşlarında kafa travmalarına bağlı olarak, yetişkinlerde ise diyabet ve hipertansiyon gibi üçüncü sinire gelen kan akımını bozan hastalıklarda, yine kafa travmalarında, beyin tümörlerinde, kafa içi basıncı artıran her türlü problemlerde üçüncü sinir felci görülebilmektedir. Yine kafa içerisinde damar anevrizması dediğimiz damar genişlemeleri ve damarlarda baloncuk oluşumu neden olan problemlerde üçüncü sinir felcine neden olmaktadır. Üçüncü sinir felcinde göz kapağı düşmesi ve çift görme sık görülen bulgulardandır. Eğer diyabet ve hipertansiyon gibi nedenlere bağlı ise genellikle ilk altı ay içerisinde hastanın şikayetleri önemli oranda azalmaktadır. Tam azalma olan hastalar olabilir ya da tam azalmayan hastalar olabilir. Tam ortadan kalkmadığı durumlarda cerrahi tedavi altı ay sonrasında hem göz kapağı düşüklüğüne bağlı hem de çift görmeyi ortadan kaldıracak tedaviler uygulanabilmektedir. Üçüncü sinir felci eğer tümör gibi, anevrizma gibi nedenlere bağlı ise Bu kişilerde muayenede göz bebeğinin büyüdüğü sık olarak ortaya çıkmaktadır. Yani üçüncü sinir felcine bağlı olarak göz kapağı düşüklüğü ve gözünde dışa kayma şikayeti olan bir hastada eğer göz bebeğinde de büyüme var ise bu durumda nedenin daha ciddi olma ihtimali daha yüksektir. Yani tümör gibi, damar anevrizmasına bağlı bası gibi bir neden olma ihtimali yüksektir. Dolayısıyla üçüncü sinir felçlerinde göz bebeğinin büyük olup olmaması önemli bir ayırt edici faktördür. Üçüncü sinir felcinde tedavide altta yatan hastalığın tedavisi önemlidir ve diyabet, hipertansiyon gibi bir nedene bağlı ise de burada en az altı ay bekleyip kişinin düzelebildiği kadar kendiliğinden düzelmesi beklenir. Düzelmediği zaman biraz önce bahsettiğim gibi cerrahi tedavilere başvurulabilir. Üçüncü sinir felci olduğu dönemde kişide çift görme önemli bir problem olabilmektedir. Bu durumda göz kapama tedavisi yapılabilir. Tek göz açık iken çift görme olmaz bu hastalarda. Her iki göz açıkken çift görme olacağı için kapama tedavisi yapılabilir. Ya da çift görme miktarı çok fazla değilse prizmatik camlarda verilerek bu çift gördüğü dönemi kişinin daha konforlu bir şekilde atlatması hedeflenir.